Kahrımdan.
Her gün sabah akşam bulgur pilavı.
Vay be, kerize bak.
Keriz kim?
Öldüremem. Buralar keriz.
Siyah perçemini de.
Kerizler abime ait. <laughs> Ondan öğrendim.
Bulamadım bir seveni canı gönülden.
Açtı sabah güneşi, günün günaydın olsun.
Sen kimin sevgilisisin? Senin sevgilin kim?
Bunu da mı diyeceydin bize derler.
Aman konuşmuyorum ben bugün. Yeter, bu kadar konuşma yeter benden.
Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı?
20'sinde zincirlerden kopmuş aslana benzer.
İngiliz ikizlerden nefes kesen şov. Esin Maraşlıoğlu Hürrem Sultan oluyor. Demet Şener'den çapkınlara gözdağı. Müzik dünyasında büyük kavga. Nalan'la plakçısının hukuk savaşında son perde. Türkiye güzeli Buket Saygı'ya erkekler ve aşk yasak. Sibel Alaş'ın Çok Ayıp klibinin perde arkasında yaşananlar. Af grubunun Asrını niçin kadın dövüyor? Manken sevgilisi dayak olayını anlattı. Levent Yüksel yeni şarkısı Deryaları ilk kez okudu. Muazzez Abacı umurumda değil diyor. Ünlü sanatçı Serdar Ortaç şarkısıyla zirve yarışında. Hepsi Magazin Forever'da. Magazin Forever farkıyla.
Arçelik Televizyon. Gerçek ötesi mükemmel.
Arçelik, yaşam kalitesi için çalışır.
Libero Bebek Hikayeleri.
Altın kuru mu? Evet yesene. Her zamanki gibi kuru. Pantolonunu çıkart. Altın kuru olduğuna göre şu meseleyi halledebiliriz. Bezini de çıkart.
Her çocuk bezi reklamındaki gibi bezlerimize eşit miktarda sıvı dökeceğiz. Şimdi üstüne otur, biraz bekleyeceğiz.
Kalkalım.
Hadi kalkalım.
Benim ıslaklarla ağlamam lazım.
Libero'mun daha iyi olduğunu sana bin kez söyledim. Annem benimle ilgileniyor, beni seviyor.
Yani annem beni sevmiyor mu?
Çocuklar sadece altları ıslak olduğu için ağlamaz. Libero, bebekler haklı, libero farklı.
Aks İnka. Gerisi size kalmış.
Saçınız 2 yıldır çok mutlu. 2 yıl önce saçınız dünyada devrim yaratan şampuanla Organix'le tanıştı. Glukasil kompleks içeren tek şampuan ve saç kremiyle saçınız kökten uca beslendi, sağlık kazandı. Sağlık kazandıkça göz kamaştıran bir parlaklığa ulaştı. Saçınızın tüm ihtiyaçlarını karşılayan yeniliklerle Organix saç bakım sistemi oluştu. Böylece saçınızın mutluluğu tamamlandı. Saçınız 2 yıldır çok mutlu. Nice mutlu yıllara. Organix mucizesi 2 yaşında.
Yeni yüzyıldan yepyeni bir eğitim hizmeti. İşte Öğrenci Gazetesi. İşte Öğrenci Gazetesi ile her gün verilecek soru bankası, üniversiteye hazırlık ders kitapları. Öğrenciler, ÖSS sınavı ile ilgili bilmek istediklerinizi Öğrenci Gazetesi'nde bulacak, soru bankası setini Öğrenci Gazetesi ile alacaksınız. Her gün bir tam kitap, 10 günde 10 kitap. Matematik 1, Matematik 2, geometri, fizik, kimya, biyoloji, Türkçe, coğrafya, tarih, felsefe. 10 kitap, 1700 sayfa, binlerce alıştırma, geçmiş yıllardaki ÖSS, ÖYS soruları, pratik çözüm yöntemleri. Hepsi Yıldız Dershaneleri işbirliğiyle hazırlanan Soru Bankası kitaplarında. Öğrenciler, veliler, bu 10 temel kitabın hiçbirini kaçırmayın. Eksiksiz biriktirin, yararlanın. Piyasa değeri 20 milyon lira olan Soru Bankası setinin her gün yeni bir kitabı Öğrenci Gazetesi'yle. Öğrenci Gazetesi ve yeni kitabınız yarın Yeni Yüzyıl'la. Büyük marka, Market Gazetesi'nden orijinal Duralex yemek takımı. Büyük marka, tüm dünyada renkli cam takımların en ünlü, en çok tercih edilen markası. Duralex. Duralex tam 44 parça. 6 düz servis, 6 çukur yemek, 6 pasta tatlı, bir büyük servis tabağı. Bu daha yarısı. 6 su bardağı, bir büyük salata tabağı, 6 komposto kasesi, 6 çay Nescafe fincanı ve fincan tabakları. Duralex. Büyük marka, büyük takım. Toplam 44 parça. Dayanıklı camdan çok şık, çok sağlıklı Duralex yemek takımı 59 Market gazetesiyle. Hanımlar unutmayın, her renkli cam Duralex değildir. Duralex Yemek Takımlı Market Gazetesi yarın yeni yüzyılla.
Vestel'in sunduğu Sinema Salı Kuşağı.